Gözlerimin içine bak.
Hiç bakmamışımcasına.
Efendim, hayatta öyle bir şey yapmam deyip de yaptığın ne var? Bir çırpıda aklına gelen.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hayatta öyle bir şey yapmam dediğim her şeyi hayat bana yaptırmıştır. <laughs> Kesin öyle olmuştur. Ee, ben böyle anlık çok net olduğumu düşünebilen ama sonradan bir esneklik kazanan bir insanım.
Hmm.
O yüzden e, yapmam dediğim bir sürü şeyi sonradan yaptım. Çok da kötü olmadığını gördüm açıkçası.
En kötü ne olabilir ki diye düşünüp <laughs> berbat şeylerin başına geldiği bir durum yaşadın mı?
<laughs> Mutlaka yaşamışımdır. Ben ilk, ilk yayına gidiyorum ben.
Yine.
Olmuştur muhtemelen. Olmuştur. Kesin olmuştur. Olmuştur ya, olmaz mı? Ama dürüst oluyorum.
Siyasi parti başkanı gibi olmuş. Gelmiştir. Olmuştur.
Etliye sütlüye değmeden olmuştur, yaşanmıştır diye diye.
Etmiştir.
Daha kötü, yani şöyle bir hissettiğim bir dönem oldu, yalan söylemeyeceğim. Bunun da dibi yoktur artık, buradan da çıkarım dediğim, psikolojik olarak gerçekten çok buhranda hissettiğim bazı dönemlerde bu da yetmez, daha da dibe falan diye böyle e, çekildiğim olmuştur. Ya o oldu.
Güçlü kadın olmak isterken pehlivan oldum diye bir muhabbet var. Kendini bu manada pehlivan gibi hissettiğin oldu mu?
Kendimi e, genç kadın pehlivanlar <laughs> başkanı gibi hissediyorum diyebilir miyim? <laughs> Tabii ki. Tabii ki olmaz mı?
Gerçekten.
E, yani çok uzun zamandır e, tek başıma bir kadın olarak bir hayat mücadelesi veriyorum. İster istemez bir taraflar sertleşiyor. E, yani bir pehlivan doğrudan demesem de e, tabii ki çok güçleniyorsun ve o bir deformasyon haline bile gelebiliyor bazen.
Evet. Biri nasıl bir şey yaparsa onu cesur bulursun.
Hmm. Kendi adına daha önce hiç yapmadığı bir şeyi ama tam, tam olarak kendi e, olarak yaparsa çok cesur bulurum. Cesaret çünkü bazen ne bileyim böyle içi boş bir şey olarak da cesur davranmanın da bir anlamı varmış gibi davranılıyor bence bazen.
Hı hı.
E, bence cesaret öyle bir şey değil. Cesaret her şeye ve herkese rağmen kendin olabilme gücü ve herkese ve her şeye rağmen kendi inandığının, kendi düşündüğünün e, arkasında durabilme gücü. Ona herhalde çok saygı duyarım. O beni ilgilendirir.
Harika bir cevap verdin ya. Gerçekten. Biz bunu sokakta sorduk.
Tweet atıp Merkez Bankası Başkanı'nı eleştirirse bayağı cesur bulurum.
Bir şey canını sıktığında ilk olarak yaptığın şey nedir?
Çok güzel bir e, Maid diye bir dizi var. Orada çok güzel bir sahne vardı. O sahneyi izlediğimde ilk defa benim hissettiğim şeyin başkaları tarafından da hissedildiğini ve yaşandığını ve ancak bu kadar güzel anlatılabileceğini gördüm. Ee, kız bir tane koltuğun, e, koltuğun üzerinde yatıyor normalde ama ona göre, onun zihnine göre koltuğun artık böyle çok içine çekilmiş ve insanlar çok uzakta, <laughs> hayat çok uzakta, anladın mı? Yani artık sesler çok uzaktan geliyor, çok zor duyuyor falan. Ben tamamen e, kötü hissettiğim zaman yatakta vakit geçiren bir insanım. Yatak odamdan hiç çıkmıyorum.
Aa.
Yatağımın içinden hiç çıkmıyorum. Yaz kış yorgan kullanıp, bolca yastık kullanıp gerçekten o e, sahneyi sanki yaşıyormuşumcasına öyle bir şeyim var benim, iyileştirme yöntemim var kendime. Hep
Ya, işe yarıyor belli ki sürekli kullandığına göre.
kesinlikle yarıyor.
Nereden tanıdığını çıkaramadığın birinin adını öğrenmek için taktiğin var mı?
Ah keşke olsa. <laughs> Çok isterdim. Yok. Ama şöyle bir yerden çıkarıyorum. Mesela yakın e, sorular soruyorum. Hani güncel <laughs> sorular.
Ne, nasıl ya?
Ya şey ne oldu ya? E, e, neydi o? E, şeyde değil miydik biz geçen hani görüştük? Ha değil miydi? E, şey peki şey ne yapıyor? Derken derken bir şekilde ipuçlarıyla bulmaya çalışıyorum ama korkunç bir şey ya ve çok başıma geliyor.
<laughs> Cevap gelir zaten. Tarihe yön veren biriyle eve çıkacak olsan o kim olurdu?
Hmm. Güzel bir soru, çok güzel bir soru. Çok yakın zamanda kitabını okuduğum için söyleyeceğim bunu. Cahide Sonku'nun hayatını okudum ve e, o kadar gerçekten acayip e, insanlarla, o kadar e, güzel ortamlarda takılıp o kadar acayip bir döneme şahit oluyorlar ki onunla aynı evi paylaşsaydım gerçekten kızım ne olur yapma, çok iyisin bak ileride anlaşılacak <laughs> demeyi çok isterdim.
Biz bunu sokakta sorduk.
Nikola Tesla ile çıkmak isterdim herhalde. Çünkü büyük ihtimalle elektrik faturası işini çözerdi. Bir de şarj kablosu sorunumuz olmazdı. Herif böyle vız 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 çözüyor işleri yani.
Barbaros Hayrettin Paşa olabilir. Evliya Çelebi. Çünkü kişisel alanım benim çok önemli yani. Ayak altında olmaması ev arkadaşımın hoş olabilir gibi.
Bugüne kadar totem defterine yazdığın en absürt şey neydi? Ve gerçek oldu mu?
<laughs> Gerçek olursa haberiniz olur muhtemelen. <laughs> Ee, bir uçağım olmasını çok istiyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet, çok istiyorum. Böyle bir hedefim var.
Uçağı olan var mı aramızda? Şaka şaka.
Yani tabii ki çok absürt bir hedef.
Aha.
Ama öyle seviyorum kendime ona hedef koymayı.
Anladım ama uçur yani senin olsun, pil, pilot olmak için değil.
Ya seyahat etmeyi çok seven bir insan olduğum için benim için iki tane e, Beni çok mutlu edecek şey var. Bir tanesi hızlı hemen gidebileceğim bir uçak.
Aha.
Bir tanesi tekne, denizin ortasında yaşayabilmek için. E, teknem henüz yok, yanlış anlaşılmasın. Hani şimdi uçağı hani oraya koyunca. <laughs> Ama şey yani çok isterdim. Bilmem nedense öyle bir hayalim var hep.
Niye canım? Aa, zaten aynen.
Yani totem defteri olduğu için zaten hani bu hani yarın olacak diye bir şey olmadığı için o yüzden bakalım.
Aa, zaten büyük sallamak lazım. Tabii tabii. Aynen. Pilot var mı aramızda?
Aa nasıl yani?
Ya.
Kadın pilot.
Üç tane hem de.
Çok havalısınız.
Ama o kaptan.
Helal.
O daha havalı.
Siz ikinci pilotsunuz, siz de ikinci pilotsunuz. Hanımefendi kaptan.
Kaptan.
O zaman mikrofonu ona verir misin?
Değerimin anlaşıldığı bir yerdeyim. Teşekkür ederim.
Çok havalısınız ya.
Peki ne kaç senedir kaptanlık yapıyorsunuz?
Dokuz.
Dokuz.
Wow.
Toplamda on beş senedir uçuyorum.
Harika ya.
Dokuz senedir kaptanım.
Harikasınız. Alkışlayalım üç kaptanımızı. Bugüne kadar haydi patlat bir şarkı denilen en tuhaf yer neresiydi?
Her yer. Ee, ama en son şu başıma geldi, onu söyleyebilirim. Ee, Selimiye'de işte çok sevdiğim bir arkadaşımla, sevgili Burcun Baygut'la e, otururken ve yani böyle çok da iyi hissetmediğimiz bir dönemimizdeyiz. Böyle dışarıda oturuyoruz, denize bakıyoruz, yani bitik bir haldeyiz. İçeriden abi <laughs> restorandan benim ta Lale Devri'nde söylediğim Yalnızlık Senfonisi'ni açtılar, köklediler bayağı. Sonra da bana gelip dediler ki ya söylesene sen de. Ben de nasıl yani, üstüne mi? Yani anlayamadım. Öyle komik şeyler çok oluyor ya İbo'cum. Artık alıştım. Ben de hiç kırmıyorum biliyor musun? Her yerde söylüyorum.
Aa!
Evet. Gerçekten.
Karşındaki insanı senin gözünde bitirecek şey nedir?
Hmm. Ee, bana iyi davranıp başkalarına kötü davranıyorsa çok illet olurum.
Aa.
Çok illet olurum ama.
Aa, ben de uyuz olurum ona.
Evet. Çok illet olurum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.